Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere muhabbet kuşlarında kolay çiftleştirme taktiklerinden bahsedeceğim. Şimdi çoğunuz diyor ki benim kuşum çiftleşmiyor. Benim kuşum nasıl çiftleşecek? Yani niye çiftleşmiyor bu kuşlar? Aslına bakarsanız kanalda birçok video var. Yani bunların hepsini toplayın bir araya, izleyin. Hani ondan sonra deyin ki ben bu konuyu bilmiyorum. Gerçekten alnınızdan öperim yani. Hani bu konuyu, bu videoları izledikten sonra aslına bakarsanız bilmeme ihtimaliniz yok. Ama çoğu arkadaşımız e, göz atmadan bu şekilde hani sordukları için haliyle biz de yeni yeni böyle güncel videolar çekiyoruz ve her seferinde üzerine bir şeyler eklemeye çalışıyoruz. Şimdi size ben en kolay yoldan, en basit yoldan ve en basit taktiklerle anlatmaya çalışacağım ama siz bunları uygulamadığınız müddetçe yine sizin kuşunuz çiftleşmez. Çiftleşmez arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Eğer siz bu taktikleri uygulamıyorsanız e, kuşunuzun çiftleşmesini beklemeyin bir. İkincisi, sizin arkadaşlar e, yapacağınız şey çok çok basit. Eğer bunlar da olmayacaksa, yani bunları da yaptıktan sonra kuşlarda bir hareketlenme, bir ne bileyim e, en azından e, eş olma belirtileri yoksa o kuşları siz gönderin ya da birini birini değiştirin. Baskın olmayanı, ne bileyim sorun çıkartanı değiştirmeniz gerekiyor. Onun dışında siz önünüze çıkan, yani benim bu bahsedeceğim şeyleri birebir önünüze çıkan engeller olarak göreceksiniz ki siz bunları teker teker aşasınız. Mesela sizden kaynaklanan ve kaynaklanmayan, yani elinizde olan ve olmayan iki tane e, şey var. Hani bölüme ayırdım. Oha, ne yapıyorsunuz? <laughs> Ne yapıyor bunlar ya? Eşek sıpaları. Her şey bitti, sizin oyununuz kaldı. Sıpalar ya. Manyaklara bak. Neyse arkadaşlar, dikkatimizi dağıtmak için her şeyi yapıyor bu manyaklar. Ee, benimkiler böyle rahat durmuyorlar. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi elinizde olan ve olmayan iki tane e, bölüme ayırdım ben. Elinizde olan sebepler sizin değiştirerek veya da kendiniz seçerek bunu yönlendirebileceğiniz şeyler. İkinci sebep de elinizde olmayanlar. Ee, mesela hani kuşun huyudur. Ee, onun dışında ne bileyim eş seçme durumudur. Ee, mesela çok fazla seçicidir. Bunlar sizin elinizde değildir. Hani bunları değiştiremezsiniz. Evet. O yüzden kuşu değiştirmek mecburen e, diğer bir seçeneğe kayıyor. Yani bunlara gireceğiz bu videoda. En başından şimdi bir başlayalım. Sizin önünüzde engeller var dedik. Nedir bu engeller? Elinizde olan ve olmayan sebepler. Arkadaşlar birinci sebebim olmayanlardan bahsedeceğim. Çünkü bunlar daha kısa. Kuşun eş seçme durumu. Yani eğer sizin elinizdeki kuş çok inatçıysa, çok fazla dediğim dedik çaldığım düdükse, çok fazlasıyla e, erkeğe vuruyorsa, kızışmıyorsa, e, çok fazlasıyla sesli bir ortamdan gelmişse ve ses arıyorsa sizin kuşunuz maalesef arkadaşlar elinizde olmayan sebeplerden dolayı çiftleşmesi, çiftleşme ihtimali diyelim yüzdelik olarak çok çok düşüktür.
Normalde bir kuşun çiftleşmesi yüzde elli ihtimalken sizinkisi yüzde otuzdur mesela. Hani öyle düşünün. Onun dışında başka ne var? Ee, elinizde olmayan bir sebep. Kuş arkadaşlar mesela e, ortamını, ortam gerçi çok fazla şey değil hani onu biraz diğer tarafa katabiliriz ama en azından hani çok yabani ise siz bunu değiştiremezsiniz. Sizin elinizdeki eğer kuş çok yabani ise eşittir çok korkaktır demek oluyor bu. Çok fazla korkak olup kendini sağa sola atan kuştan ee, çok fazla arkadaşlar evde tek başına üretim beklemeyin. Çünkü sürekli olarak insan görecek ve sürekli olarak korkacaktır. Korkan kuş güvenmez, güvenmeyen kuş yumurtlamaz ve bu sizin elinizde olan bir şey değil. Bu kuş öyle yetişmiş. Bakın ısırmasını demiyorum. Kendini telden tele çarpan kuşlar var. O kadar hani nasıl bir travma yaşamışsa hayvan, kendini öyle bir sağa sola çarpıyor ki kapıda insan görse bir ses duysa bile. Onlardan gerçekten çok zor hani üretim kuşu diyebiliriz. Hani ürer ama üretimhanede ürer. Sizin elinizde üremesi mümkün değil. Onun dışında da çok da fazla hani elinizde olmayan bir sebep yok. Yani genel anlamda kuşun karakteri e, ve hani eş tutma durumu sizin çiftleşme durumunu önlüyor. Bunlar e, eğer şeyse hani elinizde olmayan sebeplerden dolayıysa maalesef kuşu değiştirmeniz gerekecektir. Onun dışında elinizde olan sebepler sizin yapabilecekleriniz. Mesela arkadaşlar kuşu rahatsız ediyorsunuz. Kolay çiftleştirmede maalesef kuşu rahatsız etmemeniz gerekiyor. Ve etmeyin de. Kuşu rahatsız etmeyin arkadaşlar. Gidip kuşun üzerine ne bileyim ee, gidip de hani bir, bir ton böyle yuvaya bakmayın. Sürekli olarak ne bileyim kuşu elinize almayın. Sürekli olarak dışarı çıkartmayın. Üreteceksiniz, kuş dışarı salınmaz. Üreteceksiniz, kuşu dışarı salmayın arkadaşlar. Onun dışında ne bileyim e, sürekli olarak zırt pırt gidip kuşu bir, bir rahat bırakın ya. Yanı, odasına dahil gitmeyin yani. Hani bulunmayın. Ya da çok fazla hani ben diyorum ya gürültülü ortam olursa çok iyi olur diye. E, gürültülü ortamda bile kuşun yanına zırt pırt gitmeyin. Yakınına yaklaşmayın. Kafesin içine sürekli elinizi sokmayın. Bunlar kolay çiftleştirmeyi önler. Buna engeldir. Bunu ortadan kaldırın. Sürekli olarak mama vermeniz gerekiyor. Mama vermek sizin elinizdedir. Sizin elinizde olan faktörlerden biri. Mama vereceksiniz. Kuşa mama verin arkadaşlar. Düzenli olarak kızıştırıcılı mama verin. Full verin. Bir şey olmaz. Yani geniş kafeste kuş uçacağından dolayı yağlanma yapmaz. Kafesiniz geniş olmalı. Ortamı, e, kuşun ortamı, kafes içi ortamı geniş olmalı. Bakın bu da sizin elinizde, mama da sizin elinizde. Bunlar geniş olmalı ve e, çok hani mamayı güzel bir şekilde düzenli olarak vermelisiniz ve bol bulamaç <laughs> vermelisiniz, öyle söyleyeyim. Verdiğiniz mama lapa olmamalı. Kuş lezzetli bir şekilde yesin, iştahlı şekilde yesin ki o yediği mama ona fayda sağlasın. Yani şöyle düşünün. Bir çocuğa zorla yemek yedirirseniz mi fayda eder? O çocuk gerçekten iştahlı şekilde yerse mi ona fayda eder? Hani onun gibi düşünün. Kuş o mamayı iştahlı yesin. Bir köşeye siz attıktan sonra hani hayvan yemiş mi yememiş mi bir kontrol edin. Hayvan gerçekten bunu güzel bir şekilde yiyor mu? Hani bunlar çok ama çok önemli. Güzelce kuş mamasını yiyecek. Siz de arkadaşlar Bu süreçte ayırma yöntemini mesela sizin elinizdedir. Ayırma yöntemini yanlış yapıyorsunuz. Bununla alakalı videolarım kanalda var. İsterseniz güncelini de çekerim. Ayırma yöntemini arkadaşlar, yani bundan yüzde yüz emin olabilirsiniz, yanlış yapıyorsunuz. Herkes zannediyor ki ayırmayı, ben mesela hani erkek bir yerde dursun, dişi bir yerde dursun, görsünler mi görmesinler mi? Bakın bu, bu tarz ufak tefek şeyler önemli değil. Siz böyle ufak tefek şeyleri çok fazla önemsiyorsunuz. Ee, hani diyorsunuz ki kuş görmeli mi, görmemeli mi? Ya bence görmeli ama görmese de olur. Yani benim kuşlarım, aha bakın dişiler erkekleri görmüyor. Ben eşe atıyorum, çiftleşiyorlar. Nasıl oluyor o zaman? Yani bu bir şart değil, anladınız mı? Bu kesinlikle olması gereken bir şey değil. Sizin önünüzdeki asıl engel sizin kuşu doğru bir şekilde ayırdıktan sonra bakım yapmamanız. Mesela bakım sizin elinizde, mama sizin elinizde, kafesi, ortamı sizin elinizde, rahatsız etmek, etmemek sizin elinizde. Bunları yaparsanız eğer kuşunuz kolay çiftleşir. Şimdi en baştan bir sayacak olursak. Arkadaşlar öncelikle bir, hani basit yöntemlerden bahsedeceğim. Bir, kuşu arkadaşlar rahatsız etmeyeceksiniz. İki, kuşun kafesi geniş olacak, yeri güzel olacak. Kuşun sevdiği bir ortam. Baktınız olmuyor, yerini değiştireceksiniz. Baktınız olmuyor, eşini değiştireceksiniz. Baktınız olmuyor, e, kuşun tamamıyla kafesini değiştireceksiniz. Yani bunlar sizin elinizde. Hadi onu da geçtim. Ee, arkadaşlar kuşları düzenli bir şekilde mama, bakım, vitamin, probiyotik, sağlık tohumları, e, yani yabani tohumlardan bahsediyorum. Sağlık tohumu, onun dışında çimlendirmeler, e, kuş toprağı. Bakın bunları verin. Kuşun metabolizması e, düzgün çalışsın, yani düzgün olsun, sağlığı güzel olsun, iyi olsun. E, bunlar olmazsa sağlıksız kuştan yavru alamazsınız. Kuş ayakta duramıyor. Ne bileyim siz gidip yavru almaya çalışıyorsunuz. Olmaz. Kuşun bir rahatsızlığı var. Diyorsunuz ki önce bir yumurtlasın, yumurtaları vardı. Olmaz. Bırak yumurtalar çöp. O kuş daha yumurtaya yatmaz. Ya da hani böyle diyorsunuz ya, o yüzden söylüyorum. Hani o kuştan ama yumurtası vardı ben ayırmayayım. Olmaz arkadaşlar. Öncelikle kuşun sağlığı diyoruz biz. Her zaman kuşun sağlığı çok çok önemli. Ee, bunları yapacaksınız. Düzenli şekilde mama vereceksiniz. Mamanın içeriğiyle alakalı bakın videolar kanalda var. Hepsi var. Araştırın, gerçekten hepsini bulacaksınız. Olmayan video yok şu an kanalda. Hepsi teker teker var. Ne bileyim, e, çimlendirmeniz olacak. Tohum vereceksiniz. E, ben size bakliyatlarla alakalı hani e, çimlendirmeyi de göstereceğim. Bakın paylaşacağım, onu da yapacağım. Toprakta çimlendirmeyi de göstereceğim. Hepsini anlatacağım size, merak etmeyin. Onun dışında e, kuşlarınızı arkadaşlar düzenli olarak meyve ve sebzelerden yedirin. Kuşlar düzenli meyve sebze yemeyi sever. Kuşların eksikliklerini bunlar giderir. Kafeste e, sadece mesela ben haftalardır bakım yapıyorum. Daha ilk defa sade su verdim. Birkaç gündür sade su içiriyorum. İlk defa sade su verdim arkadaşlar. Siz kuşunuza, tamam mı, günlerce, haftalarca, belki de aylarca vitaminsiz, probiyotiksiz bakıyorsunuzdur. Diyorsunuzdur ki kuş yumurtlamıyor. Kuş zaten bunlar olmadan nasıl yumurtlasın?
O yüzden e, bunları yapmalısınız. Son olarak da can alıcı yöntem, ayırma yöntemi. Onun da bir detayından bahsedeceğim. Şimdi siz bunları kuşunuza yapıyorsunuz, olmadı ya. Olmuyorsa eğer ayırın. Ama ayırma yönteminde mutlaka arkadaşlar e, kuşlarınıza düzgün bir bakım yaptıktan sonra ayırın. De, yani şunu diyorsunuz. Mesela ben kuşum tüyde ayırabilir miyim? Tabii ki de ayırabilirsin. Ayırabilirsin, problem yok. Ama asıl sorun senin eşlemen. Kuşun hazır değilken sen kuşu eşlemeye kalkarsan o kuş zaten sana bir şey yapmaz, anladın mı? Hani sana, ondan sana bir hayır gelmez. O kuşu öncelikle düzgün bir şekilde eşleyeceksin. Nasıl olacak? Öncelikle ayır. Güzelce bir bakımını yap. Ondan sonra kuşu ayır. Ayırdıktan sonra dişi arkadaşlar stres atacak. Yani siz diyorsunuz ki e, dişiyle erkek işte yan yana kafeslerde dursun. E, dişi ufak kafeste olsa da olur. Erkek geniş kafeste dursun. Yok öyle bir şey. İkisi de geniş kafeste duracak. Yeri geldi dişi kuşu salacaksın. Yeri geldi salacaksın ki o kuş güzelce uçsun, stresini atsın. Ee, hani diyoruz ya eşli kuş salınmaz diye. Ayırma yönteminde dişi kuşu salabilirsin ama erkeği salma. Erkek kafesine hakimiyet kursun. Dişi kuşu salabilirsin. Dişi kuşun bir önemi yok. Onu salabilirsin. Neden? Arkadaşlar dişi kuş eğer yumurtlayacaksa önce bir stres atmalı. Stresteki kuşun ne zaman yumurtladığını gördünüz. Stresteki kuş yumurtlamaz. Öncelikle bakın bunları göz önünde bulundurun. Dişi kuşu ayırdınız. Güzelce ara ara, bakın her zaman da demiyorum, her zaman da dışarıya alışmasın ama ara ara stres atsın diye uçurun. Geniş bir kafeste e, mesela stres oyuncakları var. E, ben mesela oyun alanı yaptım. Kuşlar hani mesela almak isteyen olursa kuşlar mesela onun üzerinde e, bayağı bir oynuyorlar, stres atıyorlar. Yavrular için olsun, yetişkinler için olsun. Hani eğer alışıksa da onda da mesela oynatabilirsiniz. Stres oyuncakları var stresi almak için, hani kemirdikleri falan. Onlardan da koyabilirsiniz. Yani sebzelerini, meyvelerini düzenli olarak bir de verin. Hani hayvanlar tamamıyla stresten arınsın. E, güzelce kafa dağılsın, öyle söyleyeyim. Güzelce siz onu bir bekarlığa veda partisine hazırlayın. E, ve bu dönemde yaklaşık on beş gün falan olsun. on beş yirmi gün, maksimum bir ay. Ayırın. Güzelce kızıştığından emin olun. Bir. İkincisi kuşun tamamıyla, tamam mı? Tüyden çıktığından emin olun. Sağlığının yerinde olduğundan emin olun. Nasıl emin olacaksınız? Dışkılardan. Kuşun dışkısı arkadaşlar boncuk gibi top top olacak. Yani o kuşun e, dışkısı kuruduğunda şeyden, tavadan dökülecek, anladınız mı? Çok hani böyle ishal olmayacak kuş. Parazitli bir dışkı olmayacak. İnce uzun bir dışkı olmayacak. Ya da cıvık böyle saçma sapan bir dışkı olmayacak ki anlayacaksınız o kuş sağlıklı. Mesela size hemen örneğini vereyim arkadaşlar. Daha yeni temizlemişken hazır.
Bakın tertemiz dışkılar görüyor musunuz? Şöyle bu dişkin, dişinin dışkısı mesela büyük yumurtladığı için, yumurtaya yattığı için görüyorsunuz. Tertemiz dışkılar. Yani e, dışkı deliğiniz böyle olacak, temiz olacak. Bu şekilde dışkıları gördünüz. Baktınız sağlığı yerinde, okey. Ortam tamam, sıkıntı yok. Işık gayet güzel ışık alıyor. Onun dışında ısımız, nemimiz normal, sabit. Gayet güzel, ufaktan da bir gürültümüz var. E, kuşlar gürültüyü sever diye defalarca kez söyledim. E, baktınız kuşun tüy durumu da yok. Baktınız dediğim gibi her şey tam, bakımını da tam yaptınız, kendinizden eminsiniz. O zaman o kuşa eşe atabilirsiniz. Beklediniz, attıktan sonra bir hafta geçti, on gün geçti, yirmi gün geçti, bir ay geçti. Baktınız kuşta tık yok. Anlayın ki o kuştan daha size hayır gelmez. Birini değiştirin. Problemi hangisi çıkartıyorsa o kuş yolcu. Çok samimi söylüyorum. Baktınız ikisinde de tık yok. O zaman şunu gözlemleyeceksiniz. Bu da biraz tecrübeyle oluyor. Ee, eğer dişi ara ara erkeğin üzerine gidiyorsa, erkek pas vermiyorsa anlayın ki arkadaşlar erkek dişiyi sevmemiş. Ama erkek dişinin üzerine gidiyor, dişi yani gerçekten öldürücü darbelerle vuruyorsa anlayın ki dişi değişmeli. Çünkü erkek zaten baskın. He, bazen şunu da yaşayabiliyoruz. Kuşlar ufaktan bir anlaşıyorlar. Diyorsunuz ki ya benim kuşlarım eş tuttu da arkadaşım senin eşlerini, kuşların eş tutmadı. Senin kuşların eş değil. Sen onları eş olarak sayamazsın. Sadece anlaşıyorlar. Sadece arkadaşız misalinden ve onlar da arkadaşlar çiftleşme olmaz. Hele ki ev ortamında hiç olmaz. Üretimhane kabulüm ama ev ortamında olmaz. Onu bir unutun. O yüzden e, anlaşan kuşları eş zannetmeyin. Sizin en büyük hatalarınızdan biri bu. Eğer tam anlamıyla eş tuttuğunu anlamak istiyorsanız da görün ki arkadaşlar o kuşlar tamamıyla birbirlerine yem kussunlar. Bakın ben daha önce de bahsettim bundan. E, aylar öncesinde, yıllar öncesinde bahsettim. Kuşlar birbirine deli gibi yem kusacak. O zaman anlayın ki bunlar tam anlamıyla eş olmuş. Bakın salmadaki kuşlarımdan örnek vereyim. Benim bakın yavrudan eşlediğim rainbow'larım var mesela. İki tane erkeğim dışarıdan, iki tane dişim kendi yavrum. Ee, onlar mesela arkadaşlar normalde salmada bile kendi birbirlerini buluyorlar. Mesela şunlar şurada bakın birbirlerini bulmuş. Bunlar burada birbirlerini bulmuşlar. Yani bakın lütinoların birbirlerini bulmuş eşler çünkü. Hani bu tarz e, birbirlerini bulan kuşlardan emin olun ki sıkıntı çıkmaz. Ama siz diyorsunuz ki e, benim kuşlarım sadece kaşıyor. Onlar da birbirinden olmaz arkadaşlar. Onlar öyle hemen çiftleşmezler. E, beklerim diyorsanız buyurun bekleyin ama bence onlar olmazlar. E, onların deli gibi birbirlerine yem kusmaları lazım. Hareketli, canlı, sürekli olarak enerjik olmaları lazım. Bunları da dediğim şeylerle sağlarsınız. Çimlendirmeler, sağlık tohumları, düzenli kızıştırıcılı mamalar.
E, düzenli bir bakımla beraber vitaminler, probiyotikler, e, bunların hepsi zaten bakıma giriyor. Ve doğru ortam, güzel ışık, e, güzel bir sağlığa sahip olması lazım. Kuşun dediğim gibi bunlar da ancak bakımlı oluyor. Hepsi bakıma giriyor. Yani bütün yollar bakıma çıkıyor aslında. Ve arkadaşlar rahatsız edilmemesi, doğru seçimler. Mesela kafes olsun, ortam olsun, bunların doğru seçimi. Bunlar dışında e, kolay bir üretim olmaz. Bunları belki size şu anda anlatmam zor geliyordur. Hani e, sizin için bunlar zordur ama emin olun bir süre sonra anlayacaksınız ki e, bunları yaptıktan sonra işler çok fazlasıyla kolay. Çünkü siz ilk yavrunuzu alın, kendi damızlığınızı yetiştirin. Ondan sonra göreceksiniz ki nasıl işler rayına giriyor, nasıl yavrular bir anda e, eş oluyor. Sizin yavrudan yetiştirdiğiniz kendi damızlığınız olan bütün kuşlar emin olun ki sizin ortamınıza alışık olduğu için her zaman eş tutması çok daha kolaydır. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.